Arif abi. Röportaj yapıyoruz. Kabul etmek istiyor musun?
Hani yaparız tabii.
Bizimle röportaj yapar mısın?
Evet, her türlü mantar avını satmaya var burada.
Az bırak şimdi mantarı bak.
Ne diyeceğim?
İzdivaç programı hakkında ne düşünüyorsun? İzdivaç programları var ya günümüzdeki şu an izdivaç programları hakkında ne düşünüyorsun?
Vallahi izdivaç programları hakkında bekarlar evleniyor. İşte evlenmek isteyen evlenebiliyor. İyi bir şey yani.
Yani sence bu doğru bir şey mi, yanlış bir şey mi?
Doğru bir şey. Niye yanlış olsun ama? Birbirine evleniyorlar da.
Hem de orak gibi doğru ya.
Allah Allah.
Çok doğru ya. Yanlış bir şey olmaz ya. Yanlış olmaz.
Şimdi Arif abi ben sana bir şey söyleyeyim. İmkanın olsa izdivaç programından evlenir miydin?
Yok.
Evlenme hem iyi bir şey diyorsun hem öyle diyorsun ya sen de.
Ben evlenmem de vatandaş için çoğu için iyi. Bana göre değil.
Takke yasağı, eşarp yasağı. Bedava mı yakacağız? Laiklik elden gidiyor. Süper bedava. Bak 155'e ararın içeri aldırın biz burada kurtaş yapıyor. Karıyı beğenmeyiz, vatan haini.